Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz. Valla biz hazırlandık. <laughs> Şimdi de e, rutin doktor kontrolüne geldik.
Evet.
Mihra Aksa'nın bir aylık kontrolü, Eymen Buğra'nın on beş aylık kontrolü olacak inşallah. Dedik ikisini bir böyle doktora hemen götürelim.
Canlarım ya.
Gerçi hani Mihra Aksa zaten sürekli takip edildiği için aslında çok da gerekli miydi? Değildi ama biz dedik ki e, rutin olarak yaptıralım.
Olsun. Tabii canım.
Evet, <laughs> şimdi dediğim gibi hazırlandık, geldik. E, tam da Mihra'nın beslenme saatine denk geliyor. O yüzden çok azıcık erken çıktık ki ben burada işlerimi halledeyim. E, beslenmedir falan filan, altını değiştirdim çıkmadan. Burada hemen hallederiz. Ondan sonra zaten muhtemelen doktor çağırır. Kontrolümüzü yaparız. Bir garip oldum böyle. Dörtlü olarak ilk kez çıktık.
İlk kez aynen.
Ee, hazırlıklar iyiydi yani. Hani Eymen Buğra'yla Mihra Aksa'yı genelde zaten her gün sabah direkt bütün güne hazırlıyoruz. Yani anlık bir çıkma olayı olsa zaten hazır oluyorlar aslında hani giysi olarak da. E, çantalar da hazırdı. Sadece biz hazırlandık.
Aynen öyle.
En son onlara ceketleri giydir çıkar.
Başka bir şey kalmıyor zaten.
Bakalım. İyiydi. Bakalım. Bakalım iyiydi.
Bakalım.
Bakalım. <laughs> Evet.
Canım.
Bu arada Koru'ya geldik arkadaşlar. Burada biliyorsunuz Eymen Buğra'nın kontrollerini hep yaptırıyorduk. Ee, şimdi bakalım.
Aynen.
Bizim sevdiğimiz bir hoca vardı. <laughs> Eymen Buğra'ya bakan Farit hocamız.
Vallahi gitti hocamız ya.
Buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Aynen.
Muhtemelen izlemeyecektir, bilmiyordur ama.
Ne zaman yazsak dönüyor adam.
<laughs>
Sağ olsun.
Aynen, sağ olsun, Allah razı olsun. Hatta Mihra Aksa'nın e, şu hastane olayında bilene e, başka bir hastaneye e, gitti biliyorsunuz ki Farit Hoca. Ha, orada bilene bize çok yardımcı oldu. Hatta kendi hastanesinin sevkine bile yardımcı olacaktı. Biz çünkü biraz böyle şey yaptık, hani e, herkese şey yapamıyoruz. İşte e, ya Farit Hoca bildiğimiz biri <laughs> falan filan tarzında.
Soramıyoruz falan.
Öyle bir yani gerçekten böyle işini hakkıyla yapan, severek yapan bir doktordu. Ve gitti. Ondan sonra hiç onun gibi birisini bulamadık.
Vallahi sonrakilerden hiç memnun kalamadık ya.
<laughs>
İnşallah bakalım yeni bir hoca bulduk.
Neyse. Yenisini deniyoruz şimdi bugün, bakalım. İnşallah e, iyidir yani.
İnşallah.
Bakacağız artık. Hadi içeride görüşürüz. Evet, iki bebekle hastaneye dolaşıyoruz. <laughs> Eymen buranın şeyini çıkaralım mı? Montunu. Ekstra o yüzden bağlamadım.
Biraz burası sanki biraz serin gibi şurası.
Ha tamam.
Bir yukarı çıkalım mı?
Evet, hadi bakalım. Geldik, bekliyoruz.
Evet, giriş kayıtlarımızı yaptık. Şimdi çağırmalarını bekleyeceğiz.
He Eymen Buğra.
Cansel Hoca şu galiba ya.
Ha tamam.
Bakalım.
Evet.
Hoş ne yapıyor? Oh.
Uyuyor.
Oh benim güzel kızım.
<laughs> Rahatı yerinde. <laughs> Hiç ıkmık bile yapmıyor yavrum benim. Ha. Evet arkadaşlar, biz çıktık kontrollerden.
Evet.
<laughs> Evet, çok şükür.
Çok güzel geçti.
Eymen buğra zaten hemen uyudu. <laughs> Mihra Aksa da uyuyor.
Aynen. Eymen Buğra'nın kilo, boy vesaire artışları çok iyiymiş.
Aha.
Allah'a şükür.
Çok şükür.
Ondan sonra özel aşısı vardı bir tane, onu olduk.
Çok şükür.
Evet.
Yani bir sıkıntı yok. Ondan sonracığıma öyle arkadaşlar. Mihra
Uykum geldi benim ya. Neden bilmiyorum.
Mihra Aksa'nın böyle normal aylık bir kontrolü oldu. Ama hani zaten dediğim gibi hani e, farklı bir hastanede ayrıntılı bakıldığı için hani çok bilmediğimiz bir şey yoktu. E, o yüzden yani zaten şurada bir buçuk hafta var değil mi? Bir buçuk hafta sonra zaten tekrar hastaneye gideceğiz kontrollere arkadaşlar.
Evet.
O şekilde. <laughs> Kontroller kontroller.
Kontroller kontroller. Şimdi eve gidiyoruz. Ne yaparız hayat?
Aynen öyle.
Ulan öğle yemeği de yemedik, ben acıktım ya.
Aynen, Eymen buraya yani bir çorba falan içiririz.
O yine bir atıştırmalık bir şeyler yedi de.
Evet, yedi. Hastanede bir şeyler ağzına attı.
Doktorun yanında. <laughs> Baktım.
Bir de bir sohbet ediyor. Bir sohbet göreceksiniz.
Evet.
<laughs>
Canlarım benim. Ne güzel arkada iki tane.
Bu arada geçen birisi şey yazmış. Dur şöyle şurayı bir temizleyeyim de.
Hı.
Temizlendi mi ki? Neyse.
Şeyden dolayı, buradan dolayı galiba.
Hı.
Hoppa.
Oh be. <laughs> Ee, geçen biri yazmış ki niye çocukların arka, yani ço- çocuğun yanında oturmuyorsun?
<laughs>
Çocuk kusar musar falan filan. İşte nasıl bir annesin sen falan filan. Şimdi şöyle, sırf Eymen buğra varken zaten ben önde oturuyordum.
Yok artık.
Niye? Çünkü çocuk büyüdü. Arkada kendi başına duruyor. Takılıyor yani. E, artık o yaşa gelmişti. Ben önde oturuyordum. Şimdi Mihra Aksa geldi ve benim şu küçücük yere oturma ihtimalimi bir düşünün.
Evet.
Rahat.
Otokoltuğundan dolayı dar biraz.
Yani otokoltuğu sonuçta kenarları yayılıyor. E, bir yandan Mihra Aksa'nın puseti. Ben denedim. E, <laughs> taburcu olduğumuz gün yani zor.
Zor oluyor. <laughs>
Gerçekten zor. Benim oraya oturma ihtimalim sıfır sıfır sıfır.
Sıfır.
Çocuğu zaten biraz dik yatırıyoruz arkadaşlar.
O değil de. Evet, o
Kafası yan oluyor. Böylelikle e, kussa da bir sıkıntı olmuyor çok şükür.
Allah'ın izniyle. Şey, e, artık annemler gelince nasıl yapacağız bilmiyorum. Annem Enise'yle falan geldiğinde hani arabasız.
Evet. Artık taksi maksi, cümbür cemaat bir, bir türlü bir şeyler yapacağız artık.
Bakalım. Bir şekilde yapacağız bir şeyler.
Evet.
Neyse.
<laughs> Yani buna da burada bir açıklık getireyim.
Hayırlısı bakalım.
Yani keyfimden önde oturmuyorum. Ben de isterdim arkada oturayım, ikisini bir yandan gözetleyeyim ama olmuyor.
<laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok.
Zaten önceden sen diyordun hani ben arkada otururum falan diye.
Evet, olmuyor.
Ben hatta diyordum ya ne arkası, yanımda oturuyordum. Sonra bir oturayım dedi. Gördü.
Oturamadım.
<laughs> Canım benim.
Ama gerçekten oraya yani kimse sığmaz ki.
Sığmaz sığmaz. Ya olay da otokoltuğundan dolayı. Yanları biraz geniş. Onun için zor yani.
Her şeyi kapatıyor. Yani oradan ben bağlanamam bile ne.
Mihra Aksa büyüyünce ikinci otokoltuğu gelecek.
Aynen, imkansız.
Orası tamamen kapanacak. <laughs>
Evet. Neyse çok şükür e, sakin sakin duruyorlar.
Vay be.
<laughs> Ya zaten bir şey olsa, bir ses çıksa, bir şey olsa bir yerde hemen kenara dururuz.
Evet, çok şükür. Tabii canım, hemen çeker dur bakarız.
Bakarız yani.
Zaten Eymen Buğra çok seviyor araba yolculuklarını.
Aynen. Mihra da hiç umrunda değil yani, bebek arabasında falan.
Mihra Aksa da alışır. <laughs> Aynen.
Genelde beslenme saati gelince hemen başlıyor. Hani üç saat oldu mu ık mık başlıyor.
<laughs>
<laughs> Arabada baktım geldi saati, hiç hiç keyfi yerinde.
Hiç umurunda değil.
Girdik hastaneye, hala keyfi yerinde. Hiç öyle şey yapmıyor.
Vallahi yavrum benim ya.
Ben, ben şey yaptım yani, kaldırdım bu sefer. Genelde ama üç saatte kendi kalkıyor.
Yavrum benim.
Öyle. Yani bunlara da böyle bir açıklık getirmiş olduk.
Evet.
Şimdi gidelim bir şeyler atıştıralım. Bizim kafa gidiyor.
Gidiyor gidiyor vallahi gidiyor.
Değil mi? <laughs> Evet. Biz eve geldik arkadaşlar. Ah. Evet. Aferin. Al bakalım. <laughs> Ay cici yap. Cici yap. Hemen bura. Bakın abiler, ablalar sizin için yolu açıyor. <laughs> Cici yap. Ay. Ay benim oğluma. Aferin. Ah. Kardeşe mi veriyorsun? He? Kardeşe mi veriyorsun bakalım? Hoş ağzını yediğim. Bu neymiş öyle? Tül müymüş? Neymiş o? <laughs> Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Eymen Buğra ya hemen bir çorba içirdim. Ondan sonra onlar biraz babişkosuyla oynadılar. Ben de Mihra Aksay'la ilgilendim o sırada. Şimdi yine birlikteyiz. He? Mihroş'um da burada uzanıyor şu anda. Ama ses çıkarmaya başladı. <laughs> Eh, hemen gerneşiyor hemen. Canım kızım benim. Eymenikom. Gel. Gel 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 gel. Aa, ses çıkardı değil mi? <laughs> Gel bakalım.
Ay. Eymen buğra neredeymiş? Yap bakayım. C E C E C. Kapalıyken dokunabilirsin. Açıkken <laughs> dokunamazsın ona. Değil mi? Eymen buğra gel bak. C E. Neredeymiş Eymen buğra? Açacağım mı orayı? Çıkaracağım mı? Çıkarmayalım, karanlık olsun. Dur anne, tamam. Dur şöyle örtelim. Görecek mi onu? Tamam gör. Al bakalım. Ah. Al sana. <laughs> Bak bembeyaz giydi bugün. Evet. İnşallah. Ne oldu? De? Yani tepkileri hakkında arkadaşlar çok nasıl diyeyim? E, ya bir kıskançlık görmedim. Geçen mesela emziğini istedi ama o kıskançlıktan değil, tamamen yeni bir şey diye. Şu an mesela emziği falan takmıyor bile ne? Burak Bey.
Babacığım.
<laughs>
Merhabayın, merhabayın.
Mesela emziği falan takmıyor. Birkaç kişi işte hani kıskandı diye e, emziği istedi dedi ama o kıskançlık değildi tamamen. E, sanırım emzik zinciri çok hoşuna gitti. Şu an mesela şey yapmıyor. Kardeşi konusunda şu an ben bir kıskançlık sezmedim. Açık konuşayım.
Yok canım öyle kıskan. Hani kıskanan bir çocuk hani ne yapar böyle yaklaşmaz, bazen vurabilir gibilerinden ama şimdi böyle hemen görünce bir gözleri parıldıyor.
Vurmuyor mesela. Bir de
Hemen çiçi, çiçi.
aynen. <laughs> Bir de mesela şey e, Mihra Aksan kafasını yanağına değdiriyoruz. Hemen çok çok böyle çığlık atıyor mutluluktan.
Çok seviyor.
Hatta geçen şey oldu. Ben Mihra Aksan yatağına koydum. O sırada bir bağırıyor. Bir böyle ağlamaklı oldu. Kucağıma almamı istedi. Ben kucağıma aldım Mihra Aksa'yı. Diğer elimi o tuttu. Beraber yürüştük evde böyle. <laughs> Yani e, bu tarz şeyler oluyor.
Değil mi babacığım?
Hani ben dediğim gibi negatif ya da böyle hani kıskandığı babına bir şey görmedim.
Evet. Şimdilik yok yani.
Ama tabii aynen ilerleyen vakitlerde ne olur bilemeyiz tabii ki.
Ne kavgalar ne dövüşler ederler belki bilemeyiz ki.
Aynen.
Anne.
Ne diyormuş? Evet.
Oyuncaklarını falan vermeye çalışıyor Mihra'ya. Hiç öyle şey yapmıyor yani, bakalım.
Aynen. Sen son. Baba.
Aynen.
Bir saçımı çek.
Mihroş. <laughs> Mihroş.
<laughs>
Ayşe.
Kurban olurum yaradana.
Aa.
Baba. Kafayı mı vurduk sanki biraz? He?
<laughs> Gel annem. Gel. Ay ay sarılalım.
Ben bir namazımı kılıp geliyorum güzeller, tamam mı?
Oy. Bana mı sarıldın? No.
Siz aşk yaşayın.
No. Benim oğluma. Oh. Eymen buğra ne öğrendik biz? Eymen buğra neredeymiş? Ne yapıyoruz? Ay cici. Güya bak bakın. Bakın cici yapıyor. Baba. İnanmıyorum, bunu çekmem gerek.
Evet.
Evet, aferin annem. Kardeşi oyuncağını getirdi.
Aferin Eymen Buğra'ya.
Eymen buğra. Aferin annem. Sen oyuncağını mı paylaşıyorsun kardeşinle? Allah'ım gözyaşım pıt, sanırım ağlayacağım.
<laughs> Mihra Aksa teşekkür ediyor abisine.
Ya. Ay. Ay benim oğluma cici. Ne oldu? Gel, yardım edeyim mi sana? Elimi tutmak ister misin? Hayır. <laughs> Ben geleceğim mi? Gel. Biz kendimize şöyle yemek söyledik arkadaşlar.
Evet. Açlıktan kırılıyoruz.
Vallahi ben de biraz kötüydüm. Biraz baş ağrım falan tuttu. Sonra Burak da dedi hadi sana bir yemek ısmarlayayım.
Evet.
<laughs> Dedim tamam, çok güzel oldu. Şöyle kendime köri soslu tavuk söyledim. Yanında pilav var, işte patates falan var. Sen ne söyledin?
Çökertme kebabı.
Oh, afiyet olsun.
Yoğurtlu. Küçük böyle ufak patatesli. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Şimdi aynen hepsinden yiyor.
Eymen Buğra. Hepsi Eymen Buğra'nın.
Ha. <laughs> Evet, şimdi biz yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Sonra Eymen burayı zaten yatıracağız. Sonra Mihroş bir de banyo yapacak. Yani bu tür şeyler var.
Evet.
Bakalım. Şurada Burak kendine böyle...
Kendime değil, hepimize söyledim hayatım.
Aa, doğru. Fazla var.
Farklı bir şey yani böyle.
Böyle toplu moplu bir şey vardı. Dedi bir deneyelim. İyi dedim.
Hmm.
<laughs> Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Ertesi günden <laughs> herkese günaydın. Efendim annem.
Günaydın gençler.
Evet arkadaşlar, biz vallahi dün devam çekmeyi unutmuşuz. Mihra Aksay banyo yaptırdık falan.
Evet.
Evet.
Sonra Eymen burada zaten yattı. Biz de keyif yaptık. O şekilde dün kapattık. Ee, ben de şimdi kapanış için dedim bir e, hep beraber çekelim. Bu arada kedilerimiz de burada.
Oradalar mı balımda?
Aha. Bu arada kedilerimizin tepkisinden bahsedeyim arkadaşlar. Böyle ayrıntılı çekmedik. Badem direkt, direkt, direkt e, kendini sevdirme şeyinde.
<laughs> Sevgi pötürcüğü.
Aynen direkt işte Mihra Aksa'ya kafasına kafasını okşuyor falan filan.
Evet.
Balım e, hiç ummadığım bir şekilde bakıyor ve normal gidiyor ama hani aynen hani öyle sürekli kaçma gibi bir olayı yok Eymen buradaki gibi, sanırım alıştı.
Evet. Ben balıma şaşırdım bu sefer ya. Burada geliyor altına yatıyor yatağa mesela. Ne oldu babacığım?
Aynen şu alta yatıyorlar. E, balım da yatıyor. Yani hani balım genelde yaklaşmaz zaten. Eymen buraya da çok yaklaşmaz. Ama hani öyle kötü bir şey de yapmaz. Sadece kendi halinde <laughs> takılır.
Evet.
Gerçi Eymen burada.
Ekmek mi?
Evet annem. Gerçi Eymen burada bayağı bir ortalıktan kaybolmuştu. Ama Mihra Aksa'da öyle olmadı.
Evet. Hemen burada strese çok girdi balım.
Evet.
Ama şimdi alıştı herhalde.
Aynen <laughs> çocuk mocuk.
Bir kişi daha gelsin aman.
Aman. <laughs> O şekilde yani kedilerin tepkisini o yüzden böyle çok ayrıntılı çekemedik. Çünkü zaten taburcu olduğu gün e, onlar hani Mihruş'u gördüler, ettiler falan. E, biz de o sırada hem bir yandan işte Mihra Aksa'yla alışma sürecine girdik, kavuştuk derken o tarz şeyler çekmedik. Ama böyle biraz bahsetmiş olduk. Yani çok garip bir şey olmadı çok şükür.
Evet.
Ama balım şey balım diyorum, badem falan yaklaşınca bir ara size çekeyim, görün.
Poşetle koyarız bir ortaya. Yaklaşırlar bakarız.
Aynen, onu da bir ara çekeriz inşallah sizler için. Evet arkadaşlar, yani dün çok bir şey yapamadık işte hastaneye git gel falan derken.
Evet.
Ee, ama bugün tekrar yeni bir vlog başlatacağım. Ee, böyle güzel güzel vloglar gelecek inşallah hep beraber.
İnşallah.
Artık kavuştuk ya, olay bitmiştir.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi e, bu videoyu burada kapatıyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz.
Evet.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun. Eymen Buğra bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay. Yok yok yapmayacak.
<laughs> Oyun oynuyor.